Merhaba arkadaşlar. Dün akşam Edirne Otogarı'ndan Yonca Turizm'in otobüsüne binerek Sofya'ya geldim. Sofya'dan Prag'a geçeceğim. Bazı resmi işlerim var Prag'da. Ancak bu esnada Sofya Otogarı'nda birkaç saat beklemem gerekiyordu. Otobüs değiştireceğim için, aktarma yapacağım için. Bu esnada bazı boş dükkanlar gördüm otogarın içerisinde. Belki bazı arkadaşlara yararı olur, faydası olur, bir fikir verir düşüncesiyle kısa bir video çekmek istedim. Umarım yararlı olur. Şimdi size buradan bazı açıklamalarım var. Biraz çevreyi göstereceğim size. Birkaç saatlik bekleme sürem var. Bunu değerlendirmek için otogarda gezerken bir şeyler gördüm. Hadi gelin bakalım beraber gezelim. Uzun bir aradan sonra Sofya'dan sizinle birlikteyiz. Ben şimdi Prag'a gitmek üzere İstanbul'dan kalkan Sofya otobüsüyle Sofya otogarına geldim. Sofya otogarı şöyle Avrupa kısmı, yani Avrupa ve uluslararasına gidecek olan kısım burası oluyor. Diğer taraf ise iç hatların olduğu terminal. Önce şurayı şöyle bir göstereyim size genel bir şekilde. İşte karşı tarafta iç hatların otobüslerinin kalktığı yer genelde. Bu tarafı Avrupa ve uluslararası otobüslerin kalktığı yer. Burada özellikle sık sık Avrupa'ya ve İstanbul'a seferler bulunmakta. Buranın konumunu bilen varsa buranın aynı zamanda tren garına da çok yakın olduğunu bilir. Karşıda metro var. Karşı tarafta da Arda, Kamil Koç. Yani İstanbul'da ulaşımı oldukça iyi bir yer Sofya.
Birçok açıdan Avrupa'ya daha ucuza gitmek açısından kullanılabilecek bir nokta, bir destinasyon burası. Yani hem karayoluyla hem hava yoluyla buradan aktarmalı şekilde daha ucuza gitmek mümkün olabilir Avrupa'ya ya da dünyanın diğer yerlerine. Şöyle arka tarafta burayı göstermek istedim ben. Yani gıdanızı temin edebileceğiniz bir yer Billa. Fakat buralarda tabii kafeteryalar da var. Özellikle bazılarında Wi-Fi bağlantısı bulunuyor. O açıdan belki tercih edilebilecek bir yer. Şimdi uluslararası büroların, turizm bürolarının olduğu yeri göstereyim şöyle ben size ama şöyle giderken yavaş yavaş asıl konumuza geçelim. Şurada Dava se pod najem diyor. Altında da telefon numarası var. Yani şu gördüğünüz alan arkadaşlar yaklaşık 20 metrekare bir yer zannedersem kiralık. Yani Sofya'da, Bulgaristan'ın başkentinde Avrupa'ya açılabilecek bir iş yeri kurabilme imkanınız olabilir. İşte burada diğer turizm ajantaları var. Şöyle göstereyim ben size. Ve gördüğünüz gibi işte şurada da yine Dava se pod najem diyor ve şöyle telefonumu da ben size göstereyim. Burası daha küçük bir yer. Burada yine Dava se pod najem. Yine telefon numarası şu şekilde. Yani oldukça çok miktarda burada kiralık yerler mevcut otogarın içerisinde. Bakın burası oldukça büyük bir yer. Daha önce burası kafeteryaydı. Daha önceki gelişlerimde burada Wi-Fi'yi kullanmak için kahve içmiştim.
Burası çok güzel ve kafa bir yer ve büyük, ancak burada kiralık olduğuna dair bir yazı yok. Belki de tutulmuş olabilir. Evet, ancak şurada var bir tane. Yine 02 931 15 22. Yani hepsinin telefon numaraları aynı. Zannedersem yönetim tarafından kiraya veriliyor burası. Bütün buranın muhtemelen bir şirket tarafından uzun yıllığına kiralanıyor. Onlar da tekrar tekrar kiraya veriyorlar. Şöyle arka tarafa doğru da var. Bakın Western Union'da bulunuyor. Hatta Guest Rooms, Noşifki, yani pansiyon. Pansiyon hizmeti de veriyorlar. Yani burası değil tabii. İletişim olarak burayı kullanıyorlar. Burası da işte yine kiralık bir yer. Burada küçük bir tekstil dükkanı var. Burası depo olarak kullanıyor. Yani böyle. Şurada bir kumarhane var. Palms Mercure diye. Yine bir kafeterya. Ve yine buradan tren garının karşısına çıktık. Sofia Central Station diyor. Evet, buranın kumarhane olduğunu gösterir. Reklam panosu da burada. İşte burası da böyle arkadaşlar. Aslında burada video çekmeyi düşünmüyordum. Ancak o boş kiralık dükkanları görünce belki bazı arkadaşlar için ilham kaynağı olabilir diye düşündüm. Şurada ana yola doğru bir çıkalım. Orayı da ben size bir göstereyim.
Yine şurada bakın kiralık bir yer ve hemen şurada cadde, ana cadde, duraklar var. Bilet satılan gişe. Şurada duraklar var. Şurada da bir boş yer var. Şöyle. Cephesi biraz ters kaçmış ama değerlendirilebilir mi? Yani duraklara yakın en uygun yer burası ama burada kiralık olduğuna dair bir yazı yok. Yani bu cadde üstündeki dükkanlar zaten hep kapılmış. Buralar boş bırakılmıyor. Şu şekilde kafeler şeklinde. Şurada bir dönerci var. Hatta tantuni de yapıyormuş. Tantuni 8 leva. Yani yaklaşık olarak 4 euro ediyor. Böyle. Karşıda Ramada Otel. Şöyle burayı bir göstereyim. Şu karşıdaki bina, büyük olan bina, arkadaki mavi, maviye kaçan tonu olan iç hatların olduğu bina. Bu taraftaki ise dış hatların olduğu otobüs terminali. Şurada İstanbul Restoran var. Küçük bir cephesi caddeye gözüküyor ama yine iyi bir yer sayılır. Burada yine Western Union ve Change Bureau ve hemen yine burada Dava Se Pod Nájem, yine kiralık dükkanlar karşımıza çıkıyor. Yani değerlendirilebilir mi? Bilemiyorum. Burada ya da Avrupa'ya açılmak isteyen arkadaşlarımız belli bir firma kurmanın şartlarını yerine getirerek oturum aldıktan sonra buradan Avrupa'ya açılmış olabilirler ya da burada yaşamlarını sürdürmek isteyebilirler. Benden bugünlük bu kadar. Belki Prag'da bir video çekimi yapabilirim. Bilemiyorum. Çok kısa kalacağım Prag'da. Prag'dan Almanya'ya geçeceğim çünkü. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.